Merhaba, derse hoş geldiniz. Canlıların temel bileşenlerinden olan bir diğer grupla yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Nedir bunlar peki? Proteinler. Proteinler yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot, hatta bazılarının yapısında kükürt, fosfat, demir ve magnezyum gibi çeşitli atomların bulunduğu organik bileşiklere arkadaşlar protein molekülleri adını veriyoruz. Proteinler polimer maddelerdir. Yani kompleks maddelerdir. Yani büyük maddelerdir. Yani tekrarlanan monomer birimlerinden oluşurlar. Ve proteinlerin yapı taşı birimi olan monomerleri amino asitlerdir arkadaşlar. Ve amino asitler bildiğimiz gibi proteinin yapısına katılmakla birlikte aynı zamanda enerji verici olarak da görev alabilmekte. Kaçıncı dereceyi de hatırlayalım bir üçüncü dereceden. Yani biz birinci dereceden karbonhidratları, ikide yağları, üçüncü dereceden proteinleri, dolayısıyla amino asitleri kullanıyoruz anlamına geliyor aslında. Arkadaşlar şeklimize bakalım. Şekilde bir amino asitin yapısı gösterilmiş. Amino asitin yapısı orijinal bir yapıdır. Yapısında çeşitli gruplar vardır. Bunlardan biri amino grubu arkadaşlar, gördüğümüz gibi. Amino grubu dediğimiz yapı azot atomu içeriyor. İkincisi karboksil grubu ve üçüncüsü de radikal gruptur arkadaşlar, gördüğümüz gibi. Bütün amino asit çeşitlerinde ki insanda yirmi çeşit amino asit görev alarak protein sentezi yapılabilmekte. Dolayısıyla amino asitlerin amino grubu, karboksil grubu ortaktır. Ancak radikal grup değiştikçe, radikal grup farklılaştıkça amino asitin çeşidi de ne yapmış oluyor? Buna göre değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Yani amino asitlerin birbirinden farklı olmasının temel sebebi amino asitlerin yapısında bulunan radikal grupların farklı olmasından kaynaklanıyor. Amino asitlerin yapısında bulunan amino grubu amino aside bazik özellik arkadaşlar kazandırırken karboksil grubu amino aside asidik özellik kazandırıyor. Bu sebepten ötürü amino asitler dolayısıyla proteinler asite karşı baz gibi, baza karşı asit gibi davranarak pH değişimlerini düzenleyebiliyor. Ve nitekim böyle maddelere ne ad veriyoruz biz, hatırlayacaksınız. Amfoter madde adını veriyoruz arkadaşlar. Ders notumuzda da olduğu gibi. Amino asitin yapısında bulunan radikal grup ise her amino asitte farklı bir çeşit molekülden oluşmaktadır. Bu nedenle amino asitlerin birbirinden farklı çeşitli olmalarının nedeni bu gruptaki moleküllerin birbirinden farklı olmasıyla doğrudan ilişkilidir arkadaşlar. Yani radikal grup değiştikçe amino asitin çeşidi de değişiklik gösteriyor.
Canlılarda proteinlerin yapısına katılan evrensel yirmi farklı çeşit amino asit vardır. Şimdi burada bir bilgi vereceğim ben size. Değişik kaynaklarda bunu yirmi iki olduğunu söylerler. İnsan için yirmidir. Ancak bazı prokaryot türlerde bunlara ek olarak proteinlerin yapısına giren iki farklı çeşit amino asitin varlığı da saptanmıştır. Ama dediğim gibi insan için biz yirmi çeşit olduğunu bileceğiz. yirmi çeşit amino asitten bizim proteinlerimizin şekillendiğini arkadaşlar bileceğiz. Peki biz bu yirmi çeşit amino asitin yirmisini vücudumuzdaki farklı molekülleri ham madde olarak kullanarak üretimini yapabiliyoruz. Arkadaşlar on iki tanesini üretebiliyoruz. Mesela on iki tanesini karbonhidrat ve yağ gibi moleküllerden elde edebiliyoruz. Ancak sekiz tanesini kendimiz üretemiyoruz ve dışarıdan hazır almak zorundayız. İşte arkadaşlar bizim üretemeyip dışarıdan hazır almak zorunda olduğumuz bu tür amino asitlere temel amino asit ya da esansiyel amino asit adını veriyoruz. Hani hatırlayacaksınız, yağ asitleri için de benzer bir ifade kullanmıştık. Vücudumuzun üretemediği amino, şey pardon, yağ asitleri vardı, hatırlayacaksınız. Bunlara da temel yağ asitleri ya da ne ad vermiştik? Bunlara biz esansiyel yağ asitleri adını vermiştik. Aynı benzer durum amino asitler için de geçerlidir arkadaşlar. Proteinler D N A'daki genlerden şifre alınarak ribozomda sentezlendiklerinden dolayı canlıların proteinleri birbirinden farklıdır. Mesela bizim insan olarak proteinlerimiz birbirinden farklı olduğu gibi bizim diğer hayvanlardan farklı olarak sahip olduğumuz proteinler de vardır arkadaşlar. Ve biliyorsunuz amino asitler kendi arasında birleşip protein oluştukları zaman peptit bağlarıyla birbirlerine arkadaşlar bağlanırlar. Hatırlayacaksınız, karbonhidratların monomerleri arasında oluşan bağa glikozit bağı demiştik. Yağ asitleri ile gliserolün birleşmesinden trigliserit oluşurken meydana gelen bağlara ne ad vermiştik? Onlara da ester bağı adı vermiştik arkadaşlar. İki amino asitin birleşmesiyle meydana gelen moleküllere dipeptit adını veriyoruz. Bakın bu şekil üzerinden çok önemli bilgiler vereceğim. Buraya lütfen dikkat. İki tane amino asit birleşiyorsa meydana gelen yeni moleküle biz dipeptit adını veriyoruz. Ve dipeptitler iki amino asitten oluştukları için aralarında bir tane bağ vardır. İşaretlemelerime lütfen dikkat edin. Bu bağın ismi işte peptit bağı. Her bağın oluştuğu bölgede bir su açığa çıkıyor ve dolayısıyla arkadaşlar bu olay nedir? Bir dehidrasyon olayıdır. Ve yapım yani anabolizma tepkimesi olduğundan ötürü bu işlemde enerji de tüketilmektedir tabii ki. Ve burada bir diğer can alıcı durumdan bahsedeceğim. O da şu.
Amino asitler rastgele bölgelerden birbirlerine bağlanmazlar arkadaşlar. Bir amino asitin, örnek verelim biz, birincil amino asitin karboksil grubu ile ikincil amino asitin amino grubu arasında her zaman peptit bağı kurulur. Yani peptit bağı radikal gruplar arasında oluşmaz. Peptit bağı iki amino grubu ya da iki karboksil grubu arasında oluşmaz. Birinin amino grubu diğerinin karboksil grubuyla ya da diğerinin birinin karboksil grubu diğerinin amino grubu arasında oluşacak peptit bağıyla bir araya ancak gelebilirler ve protein sentezini başarabilirler arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada iki tane sorumuz var. Bakalım ikisi de üniversite sınav sorusuymuş bir zamanların. Bunlardan birincisi şu. Demiş ki amino asitler proteinlerin yapı taşıdır hipotezini kanıtlamak için hazırlanan deney düzeneğine aşağıdakilerden hangileri konulmalı ya da hangileri kullanılmalıdır denmiş. Bir kere protein yapısında amino asit olup olmadığını saptamak istiyorsam proteini kullanmam gerekiyor. İki, proteinin hidrolizde rol oynayan enzimi koymam gerekiyor. Yani proteini yıkan, parçalayan enzimi koymam gerekiyor. Bir de sonuçta amino asit olup olmadığını, oluşup oluşmadığını saptamak istiyorsam, test etmek istiyorsam amino asit ayıracı eklersem bunun saptamasını yapabilirim. Buna göre doğru cevabımız bir, üç ve beş olması gerekir. Cevap da E seçeneğidir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz bakın hemen yan tarafta verilen bilgiyle doğrudan ilişkili. Soru şöyle. Amino asitlerin açık formülünü gösteren aşağıdaki şemada moleküldeki kimyasal bağların beş tanesi numaralandırılmış. Nedir bakın? Biri amino grubunda, biri karboksil grubunda. Mesela karbonla azot arasında, işte karbonla hidrojen arasında bağlar gösterilmiş. Az önce ne dedik biz? İki amino asit oluşurken birinin karboksil grubuyla diğerinin amino ya da birinin amino grubuyla diğerinin karboksil grubu arasında bağ kurulması gerekiyor. Şimdi bakıyorum o zaman. Mesela bu amino grubuysa bu da karboksil grubu. O zaman cevap da beş bir ya da bir beş olması gerekiyor. İkisinden birinin seçenekte olmasını arıyorum. Cevabımız da nedir buna göre? E seçeneğidir arkadaşlar. Yani olayın çok basit olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Tekrar etmek istiyorum. İki amino asit birleşirken birinin amino grubu diğerinin karboksili ya da birinin karboksili diğerinin amino grubuyla peptit bağı oluşturur arkadaşlar. Sentezlenen molekül üç amino asitten oluşuyorsa buna tripeptit deniyor.
dört amino asitten oluşuyorsa tetrapeptit deniyor. Çok sayıda amino asitten oluşuyorsa da ne diyoruz buna? Polipeptit adını veriyoruz arkadaşlar. Ribozomda üretilen proteinler proteinin birincil yani primer yapısını oluşturur. Yani bir proteininiz eğer şekilde olduğu gibi bu kalemi mesela düşünebilirsiniz burada. Bunun amino asitlerden oluştuğunu, tek bir zincir olduğunu hayal edin. Dolayısıyla buna proteinin primer yapısı adını veriyoruz. Eğer arkadaşlar polipeptit omurgası tekrarlanan bileşenleri arasında hidrojen bağları sayesinde katlanma ve kıvrımlar oluşturuyorsa buna da proteinin sekonder yapısı adını veriyoruz. Bu elimdeki arkadaşlar yapının, hatta şu kablo üzerinden ben örnek vereceğim ama kamera yerinde oynadı, onun için olmayacak bu. Şimdi şu kalemin elimde bir tel olduğunu, amino asitlerden oluştuğunu düşünün. Bunu kendi üstüne şöyle kıvırdığımda oluşan iki zincir arasında hidrojen köprüleri oluşmaya başlıyor. Ve arkadaşlar proteinin bu yapısına sekonder yapı adını veriyoruz. Eğer, devam ediyorum, amino asitlerin yan zincirleri yani radikal grupları arasında Van der Waals etkileşimleri, hidrojen bağları, iyonik bağlar ve disülfit bağları da eğer yapıya katılıyor ise bakın kıvrım sayısı daha da artmış oldu. Buna üçüncül yapı yani tersiyer yapı adını veriyoruz. Birden fazla sayıda tersiyer yapıdaki protein bir araya gelerek bir kompleks oluşturuyorsa buna da kuarterner yapı adını veriyoruz. Ve arkadaşlar unutmayın ki proteinler bazıları, bazı proteinlerin birincil, bazılarının üçüncül, bazılarının ise dördüncül yapıda işlevsel olduğunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın şimdi hemen aşağıdaki şekle bakalım bu proteinlerin yapıları ile ilgili. Bakın primer tek bir zincirden oluşuyor şu şekilde. Sekonder yapı kendi üstüne katlanmalar yapmış durumda. Katlanma sayısı daha da artmış. Burada disülfit bağları da kurulmuş, Van der Waals bağları da kurulmuşsa arkadaşlar oluşan yapı tersiyer yapı olmuş oluyor. Ve daha fazla sayıda proteinin üçüncül yapısı bir araya gelerek daha kompleks bir yapı meydana geliyorsa buna da kuarterner yapı adını veriyoruz. Mesela buradaki proteinde bir, iki, üç, dört tane polipeptit zincirinin bir araya geldiğini rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada önemli bir durum var. Buraya lütfen dikkat.
Yüksek sıcaklık, yüksek basınç, uygun olmayan pH dereceleri ve yüksek tuz derişimi proteinlerin üç boyutlu yapısını bozarak işlevselliğinin kaybetmesine neden olur. İşte bu olaya biz denatürasyon diyoruz. Yani denatürasyonu bu arada sırf burada verdik diye sadece proteinlerin bozulmasıymış gibi algılamayın. Bazen D N A, bazen R N A'nın da yapısı bu şekilde bozulabilir. Bunun da adı denatürasyondur. Denatürasyon sonucunda arkadaşlar proteinlerin birincil yapısı bozulmaz bakın. Neden? Zaten birincil yapı amino asitlerden oluşan düz bir zincirdir. Bu yapı bozulmuyor. Peptit bağları zarar görmez ve amino asit dizilimi değişmez. Yani denatürasyonda proteinlerin kuarterner, tersiyer ve sekonder yapısı ancak bozulmaya uğrayabiliyor. Denatürasyonla işlevselliğini kaybeden bazı proteinler ortam şartları eski haline geldiğinde tekrar üç boyutlu yapısını kazanabilir. Buna renatürasyon adı verilir. Geriye dönüş anlamına gelen. Ancak denatürasyona uğrayan proteinler ortam şartları eski haline gelse dahi denatürasyonda üç boyutlu yapılarını kazanamayabilirler. Niye? Çünkü ileri düzeyde bir bozulma artık meydana gelmiştir. Kendisini onarma olasılığı yoktur. Örnek verelim. Mesela çiğ yumurtayı biliyorsunuz. Normalde bir yumurtayı kırıp da döktüğünüzde tabağa sıvı halde akışkan olduğunu görürsünüz. Ancak siz o yumurtayı haşladığınızda geriye dönüşümsüz bir şekilde katılaşır. İşte bunun adı denatürasyondur arkadaşlar. Bakalım burada sorularımız varmış arkadaşlar. İki tane üniversite sınav sorusu yine. Demiş ki proteinlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci sorumuz bu. Canlıların yapı malzemesi olarak kullanılırlar. Doğru. Yani bizim vücudumuzun e, organik olarak büyük bir kısmını arkadaşlar proteinler oluşturuyor. Temel birimleri amino asitlerdir. Doğru, söyledik zaten. Amino asit dizilimleri D N A tarafından belirlenir. Bu da doğru. Amino asit dizilimleri canlıların akrabalık durumlarının belirlenmesi de kullanılabilir. Bu da doğru. Mesela iki tek yumurta ikizin protein yapıları birebir aynıdır arkadaşlar. Ama iki kardeşin öyle değil. Hele uzak akraba, akrabalık uzaklaştıkça proteinlerin farklılığı da ortaya çıkıyor. Canlılarda işlev gören tüm enzimlerin yapısı sadece proteinlerden oluşmuştur. İşte bu ifade arkadaşlar yanlıştır. Yani canlılarda işlev gören tüm enzimlerin yapısı sadece proteinden oluşmaz. İlerleyen konularımızda arkadaşlar diyeceğiz ki bazı enzimler ne yapıda moleküllerdir? R N A yapısı da olabiliyor. Bunlara ribozim diyeceğiz. Bir diğerine, yani cevap E seçeneği arkadaşlar netice itibariyle.
Bir diğer sorumuz şöyleymiş. Bir protein yüksek sıcaklıkta, düşük pH koşullarında ya da çeşitli kimyasal maddelerin bulunduğu ortamda üç boyutlu yapısı bozulmuş ancak bu durumda peptit bağları etkilenmemiştir. Yani peptit bağları kopmuyor ama denatüre olmuş. üç boyutlu yapı tamamen bozulmuş. üç boyutlu yapısı bozulmuş bu proteinlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşabiliriz diye bir soru. Demiş ki birincil yapısı etkilenmemiştir. Evet. Niye? Çünkü peptit bağları zarar görmediyse proteinin tek düz zincir şeklindeki yapısı devam ediyor demektir. O zaman arkadaşlar ben bu bilgiye ulaşabiliyorum. Bu doğrudur. Amino asitlerin dizilimi boz-, bozulmuştur diyor. E, amino asitin dizilimi ancak peptit bağlarını kopar tekrar birleştirirsen bu bozulma meydana gelebilir. Buna ulaşamam. Bu yanlış bir ifadedir. İşlev yapamaz konuma gelmiştir. E zaten siz üç boyutlu yapıyı bozduğunuzda arkadaşlar protein işlevselliğini ne yapmış oluyor? Tamamen kaybetmiş oluyor. Hangilerine ulaşabilirim? bir ve üç. Cevap nedir buna göre? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet dostlar, devam edelim. İnsan vücudunda bulunan bazı önemli proteinler ve görevleri. Burayı çok önemsiyorum. Neden? Nedeni de şu. Biz vücudumuzda hangi moleküllerin protein yapılı olduğunu bilirsek şu tarz bir soruya rahatlıkla cevap verebiliriz. Mesela bazı sorular şöyledir. Der ki protein eksikliğiyle aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkabilir? O zaman ben nelerin protein olduğunu bilirsem bu soruya cevap verme işlemim de daha kolay olur. Mesela neler protein yapılı? bir. Keratin. Keratin biliyorsunuz arkadaşlar insanda saç, tırnak ve derinin yapısına katılan, dolayısıyla dayanıklılığı sağlayan nelerdir? Bir protein çeşididir. Kolajen mesela kemik, kıkırdak, bağ dokunun yapısına katılarak bu dokuları basınca ve çekmeye karşı dayanıklı hale getirir. O zaman burada mesela dedi ki size protein eksikliğiyle ne ortaya çıkabilir? O zaman bağ dokuda zayıflama. Evet derim çünkü kolajen protein yapılı. Glikoproteinler hücre zarının yapısına katılarak hücre zarına antijen özellik kazandırırlar. Reseptör görevi yaparlar. Mesela vücutta protein eksikliği bazı doku ve organlarda doku ve organın hormona karşı duyarsızlaşmasına sebep olabilir. Evet deriz buna. Şilomikronlar mesela arkadaşlar yapısında ne bulunuyor? Protein bulunuyor. Lipoproteinlerdir bunlar. Kan dolaşımında yağ asitleri ve kolesterolün dokulara taşınması da rol oynarlar. Aktin ve miyozin mesela kas dokunun yapısında bulunur. Kasların kasılıp gevşemesi de rol oynar. Buna göre protein eksikliği kasların çalışması da aksamaya sebep olur ifadesi doğru bir ifade olacaktır.
Histon proteinleri arke ve ökaryotlarda D N A'nın paketlenmesini sağlayarak kromozom oluşumuna katılırlar bakın. Enzimler, arkadaşlar unutmayın, vücudumuzda hemen hemen çoğu bir kimyasal tepkime kimin kontrolünde gerçekleşiyor? Enzimleri. O zaman protein eksikliği enzim eksikliğine, bu da metabolik bozuklukların ortaya çıkmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Diğer taraftan mesela hormonların bir kısmı yine protein yapılı. E o zaman hormonlar yeterli miktarda çalışmadığı takdirde yine bozukluklar baş gösterecek. Fibrinojen ve protrombin, bunlar kanın pıhtılaşmasında görev yapan proteinlerdir. O zaman vücutta protein eksikliği kanın pıhtılaşma süresinin uzamasına neden olur deriz. Albumin ve globulin, bunlar kanın protein ozmotik basıncının dengelenmesinde rol oynarlar. Yani kan dengesi bozulur. Antikor ve interferon mesela. Bunlar vücudun savunmasında rol oynayan proteinlerdir. O zaman protein eksikliği vücutta hasta, vücudu hastalıklara açık hale getirir. Bağışıklık sistemi zayıflar derse doğru bir ifadedir. Kanal proteinleri ve taşıyıcı proteinler. Bunlar hücre zarında madde alışverişte rol oynarlar. Hemoglobin kana kırmızı rengi veren, solunum gazlarının taşınmasını sağlayan, oksijen ve karbondioksitin taşınmasını sağlayan bir metaloproteindir. O zaman kansızlık görülebilir eksikliğinde. Miyoglobin arkadaşlar kaslarımızda bulunur. Kasa kırmızı rengini verir, gelen oksijeni kendine bağlar. Böylece adeta geçici bir oksijen deposu olarak görev alır. Arkadaşlar insanda proteinlerin fazlası depo edilmez. Fazla tüketilen proteinlerin monomerleri, yani amino asitler dolayısıyla böbrek ve ince bağırsak hücrelerinde karbonhidrat ve yağ dönüştürülerek ne yapılabiliyor? Depolanabiliyor arkadaşlar diyeceğiz. Şimdi burada bir biyoplasımız var. Bakalım hemen ne diyor? Beslenme yoluyla yeterli protein almayan insanda yaygın olarak aşağıdakilerden hangisi görülür diyor. Yani neler görülür daha doğrusu. Kanda albumin ve globulin proteinlerin azalışına bağlı olarak kan ozmotik basıncı düşer ve kazın, kanın sıvı tutma kapasitesi azalır. Kanın tutamadığı bu su dokulara geçerek dokuların şişmesine yani ödeme neden olur. Arkadaşlar klasik bir durumdur aslında. Örnek vermek bile insanın içini acıtıyor. Afrikalı çocukların hep böyle klasik gün yüzüne çıkan bir formatları, bir resimleri vardır, bir görüntüleri vardır. Karınları belli bölgelerde şiştir. İşte bu protein açlığının, açlığının bir sonucudur aslında.
Vücutta oluşan yaralar geç iyileşir. Niye? Çünkü vücutta iğ iplikleri başta olmak üzere çoğu molekülün yapısına katılıyor proteinler. Gelişme çağında olan bireylerde beden ve zihin gelişiminde gerilemeler yaşanır. Hemoglobin üretimi azaldığı için kansızlık yani anemi ortaya çıkar. Antikor ve interferon üretimi azaldığı için bağışıklık sistemi zayıflar arkadaşlar, protein eksikliğine bağlı olarak. Ve arkadaşlar unutmayın ki proteinler bildiğimiz gibi kimin kontrolünde? D N A'nın kontrolünde, ribozomda üretilirler. Yani ribozomlar protein sentezinin yapıldı, yapıldığı başlıca partiküllerdir. Bunlar sitoplazmada bulunabiliyordu. Endoplazmik retikulum zarları üzerinde bulunabiliyor. Çekirdeğin dış zarı üzerinde bulunabiliyor. Mitokondri ve plastit gibi organellerin içerisinde de bulunabiliyor protein sentezinin yapılmış olduğu ribozomlar arkadaşlar. Evet, proteinlerle ilgili anlatacaklarım kısaca bu kadardır. Ee, hoşça kalın.